Aşkım.
Gökhan'cığım, ne yapıyorsun? Bu gece olmaz dedim.
Anladım, bir şey yapmıyorum hayatım. Sadece uyumadan önce sana şöyle güzel bir sarılayım dedim. Ya bir tanem bana Göşişe konusunda kırgın ve kızgın olduğunu biliyorum. Ama inan ben seni çok seviyorum. Başkasını asla sevemem. Hani sevmeyi bırak, bakamam bile.
Emin misin aşkım?
Evet bir tanem. Adımın Gökhan aldığı kadar eminim.
Özür dilerim.
Aa, bir tanem, bir tanem. Ben özür dilerim aslında. Ben özür dilerim. Bak, yarın yeni bir gün. Yeni bir güne umutla uyanacağız, oldu mu? Boş ver. Şu an rahat rahat, güzel güzel uykumuzu çekelim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kuzular gece bize uykumuzda asla ulaşamazlar. <laughs> Hadi dur, şu ışığı kapatayım.
İyi geceler.
Gel bir tane. İyi geceler benim güzel aşkım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet. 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 Çok güzel. Dur dur orada dur, kımıldama kımıldama. Orada dur, kımıldama. Evet abi çok güzel çok güzel. Ha. Bastır bastır iyice bastır. Aa, gir organa doğru gir. İçime doğru gir. Ta, ha, sok elini iyice sok oraya doğru ha. Güzel. Yuvala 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 lan. Oh. Oh. Vallahi öldüm öldüm. İnan şu an öldüm yani. Oy kadan alayım abiye. Kuzum, kınalı kuzum benim. Yavrum. Kocasını seven insan.
Oha! Ve çüş! Ya bu kadar da olmaz yani ha.
Oha ve çüş mü? Aa Gökhan, sen de kuzuların seviyesine inme lütfen.
Tamam tamam haklısın hayatım da ama bu kadar da olmaz yani. Yani bu durumda ağzımı bozmam gayet normal yani.
Ay ben hayatta bir daha oturamam o kanepeye. Yarın o kanepeyi bahçede yakalım.
Doğru söylüyorsun. Ben aşağı iniyorum hemen aşkım.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.